Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere 1500 TL en iyi tabletleri göstereceğim. Birinci tabletimiz Samsung Tab A7. Arkadaşlar, tablet indirimde 1,5 milyar. Yoksa 2000 TL arası. 1 milyar 800'müş arkadaşlar. Şurada. Tablet güzel, 32 GB, 3 GB RAM var. Güzel bir tablet yani. Ders çalışacağım görürseniz güzel. Oyun da güzel. Oyunlarda güzel bir performans veriyor. Arkadaşlar, size bir şey. Şunu unutmayın. Öyle sahte markalar almayın arkadaşlar. Mesela ben Volcom S7 Pro almıştım. Volcom 7. Almayın, Volcom almayın. Kötü ya. Hayvan gibi ısınıp yanıyordu. Hiçbir şey yapmıyordum. TikTok'tan bile attı. Neyse. Diğer tabletimiz Lenovo M8. Arkadaşlar, iki modeli var. Bir Lenovo Tab M8, bir Smart. İkisi de güzel ama Smart 1,5 milyarmış. İndirimde 958 TL şu an. Bu da güzel, o da. Ama hangisini alacaksınız? Lenovo Smart Tab M8'i tercih ederim. Smart olanı tercih ederim. Çocuk modülü var tablette. İçinden bir şey çıkıyor arkadaşlar. Bir de bu şu şey arkasında var. Ondan şarj oluyor. Power bank gibi. Onun şarjı takıyorsun, o dolunca tablet şarj ediyor. Arkadaşlar. Diğer tabletimiz de ne olsun? Arkadaşlar, diğer tabletimiz de Everpad yazalım bir. Everpad tablet yazınca çıkıyordu. Şimdi modeli Everpad deyince 2010 müydü ya? Arkadaşlar, o şeyini unuttum. Tabletin modeli neydi? Heh. Arkadaşlar, çıkmıyor ya, bulacağım bu tableti. Şurada arkadaşlar, bulamadım, modelini unuttum. Şuradan filtreden çıkmadı ya. Bulacağım arkadaşlar. Arkadaşlar, bulamadım tableti ya. Neyse, onu geçelim, şey var bir de. Casper V48.
Bu arkadaşlar güzel bir tablet. Ama çözünürlüğü çok iyi değildi. Yani görmüştüm, YouTube'dan bakmıştım. Çözünürlüğü çok iyi değildi arkadaşlar. Ama güzel ya. Güzel gibi görünüyor falan. Güzel arkadaşlar. Diğer tabletimiz de arkadaşlar Samsung Tab A8 değildi. Tab 3. <laughs> Arkadaşlar ne değil mi? Şu ya. Önermiyorum tabii arkadaşlar. Hiç güzel değil. Android'de de çok eski. Şeyi gösterecektim size. Tab A8. Bu arkadaşlar. Bir de Tab A. Tab A vardı sadece. Şurada arkadaşlar. Tab A 2019'u. 3019 değil ya. 3019'u. Dur arkadaşlar. Buydu. Videoda da durdurma yok ya. Tablet yazalım. Arkadaşlar böyle Hometek tabletler var. Onları almayın yani çok kötü. Görüntüsü falan önermiyorum. Şey vardı bir de arkadaşlar, onu göstereceğim. Lenovo M10. Ama bu arkadaşlar indirimde 2 milyardan düşmüş. Ama 1,5 milyar değil. Neyse, bunu da öyle gösterelim dedik. Arkadaşlar. Neyse, video bu kadardı. Görüşmek üzere. Bay bay.